Mustafa'nın hobisi, Yunus Enes Siirtli, Tuncay Portal, Lütfullah Eren, Tarık Kurnaz. Eğer sen de ismin olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismimi de ben geçelim.
Arkadaşlar Bozo'ya ne oldu? Oğlum. Vallahi Bozo gidiyor. Allah Allah. Ne oldu?
Bak göz olmadıysa.
Ne oldu oğlum? Ne gözü lan? Gözle ne alakası var? Allah Allah. Ne oldu aslan oğlum? He? Bozan. Kalk hele kalk. Hele bir tut şunu tut. Yemin ederim Bozan gitti.
Ayakları gitti ha.
Niye öyle oldu? Allah Allah. Ne oldu oğlum? Kalk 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 babacığım.
Şunun ayağı gitti. Ne oldu ona?
Niye öyle oldu?
Ayağına ne oldu?
Sapasağlam kuş anında öyle oldu. Ayağına bir şey oldu.
Ayağında ayağına bir şey olmuş bunun herhalde. Baksana bak şimdi.
Allah Allah.
Bırakayım. Ayağını duramıyor.
Bravo.
O ayağın...
Oh!
Yavaş yavaş.
Allah Allah. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bozo çok kıymetliydi bizim için. Aslan parçam benim. Babasının gülü. Ne oldu? Emir o ilacı hemen getir. Emir ilacı hemen getir. Hemen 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 hemen. Hemen acil. Acil acil hızlı hızlı. Yok oluşum. Tamam tamam baba yetişti. Tamam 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 aslan parçam. Aziz banga şerif. Aziz Allah. Bismillah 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 bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya Rabbi. Emir o gitti Emir.
Getirdim.
Ne oldu? Yemin ederim gitti. Aha. Ya Rabbi tövbe estağfirullah. Arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır oğlum hayır hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya Rabbi tövbe estağfirullah. Bozan. Bozo. Gitti. Allah Allah. Ya Rabbi tövbe estağfirullah. Ya Rabbi tövbe estağfirullah. Bozo bozo kurban olayım bozo. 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 Yemin ederim gitti. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye öyle oldu?
Göz vurdu. Gözdeydi. Kesin gözdeydi.
Sapasağlam şimdi bıraktım ya. Yerde koşa koşa giden kuş. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Böyle bir şey olamaz ya. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ya. Allah'ım ya Rabbi tövbe estağfirullah. Harbiden gitti. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya.
Ulan bir şey olsa derim ki bir şey vardı.
O bir ara beyazımız vardı ya şeytan tepe. Aynısı oldu ha. Hiçbir şey yok. Böyle hiçbir şey olmuyor. Aynısı geçen gün hastalığı bahsettim ya. Aynı o. Hiçbir şey olmuyor, hemen gidiyor.
Abi var ya ben ne kaybettim ya. Ben ne kaybettim ya. Ben ne kaybettim ya. Ben ne kaybettim ya. Abi var ya. Bunun gidişi öyle böyle koymadı bana ya. Yemin ederim var ya harbiden beynimden vurulmuşa döndüm ha. Harbiden beynimden vurulmuşa döndüm ya. Bir de ezanla beraber gitti.
Harbiden ha.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olamaz ya.
Anında ezan okundu, tık gitti. Ya Rabbi tövbe estağfirullah. Aslan oğlum benim. Hayatım boyunca bu kadar kuş besledim. Yani o kadar kuşum gitti. Kralı, kral bile gitti, o kadar koymadı bana. Kral bile gitti, o kadar koymadı bana. Böyle bir şey olamaz. Babasının gülü. Gitti aslan parçam gitti. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Böyle mi olacaktı gidişin lan? Böyle mi olacaktı gidişin? Resmen kendini gösterdi, koştu oraya buraya falan. Bir baktım şap düştü. Kuşların arasında. Oğlum. Bozan. Ben bir tane daha bozan nereden bulacağım? Senden yok. Bunun var mı bir damarı mamarı var mı? O da yok.
Damarı.
Yok. Vallahi ben bilmiyorum, ben hatırlamıyorum.
Zaten bir kez yavru aldık orada.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim olamaz ya. Abi bu çok koydu bana ya. Bozo böyle olmamalıydı ya. Sapasağlam. Dün video çekmişim. Bugün kuşların arasında koşan kuş anında gitti. Böyle bir şey olamaz. Bu nasıl bir hastalık? Ah bozanak. Ah bozanak. Gidişini ciğerimi, ciğerimi parçaladım Bozo, yemin ederim. Yemin ederim ciğerimi parçaladım Bozo, ciğerimi. Bir dağ gitti ya. Bir dağdı ya. Yemin ederim dağdı ya Bozo.
Hadi bir sürpriz yap da kalk oluşum ya. Kevokamini endelalçu.
Oui.
Şukur.
He?
Ama şukura mı digo şapu kete ardı uçu.
Şu
Ama aniden böyle kuşların arasında koşuyordu. Bu tık bir baktım böyle kendiliğinden düştü gitti.
Kuku.
Aa.
Oui.
Ee ya.
Tamam.
Bilmiyorum. Ben böyle beynimden vurulmuşum. Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
He ya.
Şava şevşe.
Müthiş faham ne ki dedi. Ama birden baktım ha böyle çöktü ayaklarından, böyle ayakları kesildi yerden o.
Kudat.
Burada içeride çık, çıktı koşarak geldi burada yeme saldırdı.
Ve katı
E şimdi şimdi.
Yok. Bir dakika bak. Hiç hak yok kadar.
En kevokamine delal ya, o kadar delal bu ya. En iyi kuşum ya.
Nexweş başî nexweş bû.
Yok yok böyle bir hasta olsa derim ki hastaydı. Hasta da değildi hayvan.
Çi bû? Çi bû ji xet? Kutxanede bû ne derve bû.
Daha oradan koşarak geldi, yeme saldırdı, yem yedi, yürüdü. Tık bir baktım çöktü kuşların arasında. Şuraya çıkardım, çıkarmamla ezan okundu, tık gitti.
Allah.
He, ezan okundu, baktım tık bozu can verdi gitti.
Bozu e.
E bozu e.
Oo, bozu hayvan.
Bozu hayf ki ne hayf ya.
Hı?
Ne yedi, ne oldu, ne bitti ben hiçbir şey anlamadım ya.
Bu havanı bu tav.
Ve bir dakika içinde her şey oldu bitti ha. Bir dakika içinde. Ayakları kesildi. Emir ilaç dedim. Tık bir...
İlacı da.
Yok ilaç veremedim ki. Yetişemedi ilaç. İlaca yetişemedi. Emir'e ilaç dedim. Emir'i dolaba koştu. Emir'i daha dolabı açmadan burada gitti. Yetişemedik.
Buna bir işte kalıyor.
Dayı ne yiyecek Allah aşkına hiçbir şey.
İşte kanı şey kalıyor.
De- desem ki uçurdum dışarıda. Gitti çatıya bir yerde bir şeyler yedi falan filan o da yok.
Bir şey vurdu.
Kuş.
Derdik bir şey vurdu.
Aynen öyle oldu öyle.
Sarsıldı, yere indi, öldü.
Hiçbir şey yok abi, hiçbir şey yok. Oradan kuş çıkmış koşarak, uçarak gelmiş buraya. Koşa koşa aralarında gezmiş. Anında ayaktan kesilmiş gitti. O kadar ama başka da bunun bir açıklaması yok. Neyse arkadaşlar dediğim gibi her şey Allah'tan. Can da mal da mülk de her şey de onun. Milletimiz bu kadarmış, yapacak bir şey yok. Daha ne yaparsak yapalım geri getiremeyiz bozanı. Gitti. Bir canımızı daha kaybettik. Aslan parçası. Mekanı cennet olsun. Hoşça kalın.